Örnek 13, M eleman R olmak üzere ikinci dereceden bir denklem verilmiş. Katsayılarımız M'ye bağlı olarak verilmiş arkadaşlar. Bakın burası A, burası B, burası da C olan bir denklem. Kökleri x1 ve x2'dir diyor. Kökler arasında şöyle bir bağıntı var. Şimdi burada ne demek istiyor ona bir bakalım. Bir kere kökler ters işaretli. Bu birincisi. İkincisi iki farklı kökümüz var. İki farklı kök varsa bir kere delta'nın sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bu ipucunu vermiş bize. İkincisi kökler ters işaretliyse arkadaşlar kökler çarpımı nedir? X1, x2 negatiftir.
Sıfır. Ay hayır. Hayır tamam. Toplamı sıfır oldu.
Toplamı sıfır değil. Bakın ters işaretli diyoruz. Değerleri aynı demiyorum. Ters işaretli. Yani biri eksi 3, biri artı 2 olabilir.
Anladım. Anladım.
Sadece ters işaretli olduğunu vermiş. Dolayısıyla kökler çarpımı negatiftir. Bunu söyleyebiliriz. Bir de bakın burada da bir bilgi vermiş. Diyor ki burada x2 yani pozitif olan kökümüz mutlak değerce diğerinden daha büyük. Yani atıyorum burası 3 ise burası 3'ten daha küçük bir sayının eksilisi. Atıyorum eksi 2, eksi 1 gibi düşünebilirsiniz. Yani topladığınız zaman ne olur arkadaşlar şu duruma göre? Pozitif olan kök daha büyükse topladığımızda sonuç pozitif olur. Yani bize burada 3 tane ipucu veriyor. Birincisi farklı iki reel kök olduğu için delta sıfırdan büyük. İkincisi kökler ters işaretli olduğu için çarpımları negatif sıfırdan küçük. Yani üçüncüsü de pozitif olan kök mutlak değerce daha büyük olduğu için toplamları da pozitif olması gerekiyor. Şimdi şu ikisi incelenir genelde arkadaşlar. Şuna çok dikkat edilmez ama çözümümüz garanti olsun istiyorsanız buna da bakmanız gerekiyor. Evet, kökler çarpımıyla başlayayım. Kökler çarpımı neydi arkadaşlar? C bölü A idi değil mi? C bölü A. Burada C'miz eksi M eksi 3. A'mız M artı 1. Küçük 0 olmalı. Bu birinci eşitsizliğimiz. İkincisi kökler toplamı. Kökler toplamı eksi B bölü A idi arkadaşlar. Evet, eksi B zaten B'nin önünde bir eksi var bakın. Bir eksi daha yazarsak ne olur? Artı olur. Yani M artı 3. 3M artı 1 pardon. Bölü A'mız M artı 1. Bunun da sıfırdan büyük olması gerekiyor. Evet, iki tane eşitsizliğimiz var. Bunların bu eşitsizlik sisteminin çözümünü bulacağız arkadaşlar. Çözüm kümesini. Evet, birincideki köklerimiz eksi 3'e eksi 1. İkincideki köklerimiz eksi 1 bölü 3'e Eksi 1.
Eksi 1.
Evet. Bunları tabloda yerine yerleştirelim. Önce kökler çarpımı olsun. Sonra da kökler toplamı olsun. Evet. Bulduğumuz köklerin hepsini sırasıyla yazıyorduk arkadaşlar. X'lerimiz neler? Eksi 3 var. Eksi 1 var. Bir de eksi 1 bölü 3 var. Eksi 3, eksi 1, eksi 1 bölü 3'ü sırasıyla yazdık. Kökler çarpımının kökleri eksi 3 ile eksi 1. Eksi 3 ve eksi 1. Ancak eksi 1 arkadaşlar bakın paydanın kökü olduğu için tanımsız yapıyor. Kesik çizgiyle gösteriyorum. Dahil etmiyorum. İkisini de almıyorum yani. İşaretimiz arkadaşlar bakın burada eksi burada artı olduğu için eksi ile başlıyoruz. Eksi artı eksi yap. Evet, çarpımla işimiz bitti. Şimdi toplama bakalım. Kökler toplamının kökleri eksi 1 bölü 3'e eksi 1. Yani eksi 1'i devam ettiriyorum bakın. Yine paydanın kökü olduğu için kesik çizgiyle gösterdim. Diğer kökümüz eksi 1 bölü 3. İkisini de yine almıyorum çünkü eşitlik yok. Zaten bu tanımsız yapıyor eksi 1. Evet, işaretimiz arkadaşlar 3'e 1 yani artı, eksi, artı yaptık. Evet. Toplamda bizden, çarpımda bizden ne istiyor? Sıfırdan küçükleri istiyor. Yani şurayı taradım ve burayı. Toplamda ise sıfırdan büyükleri istiyor. Yani burayı tarıyorum ve burayı tarıyorum. Şimdi normalde çözüm kümemiz ikisinin kesişimine bakıyorum. Burası ve burası. Yani eksi sonsuz, eksi 3 açık aralığı. Bakın eksi 3 dahil değil çünkü burada. Birleşim eksi 1 bölü 3. Yine eksi 1 bölü 3 dahil değil bakın. Artı sonsuz şeklinde gösteririz. Şimdi bir de delta'ya bakalım arkadaşlar. Buraya kadar yaptık. Şimdi delta'yı da inceleyelim. Garanti olsun çözümümüz. Delta'da ne dedik? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bakıyorum b kare. Karesini aldığım için eksiği almıyorum arkadaşlar. Direkt m 3m artı 1'in karesi diyorum. Zaten o eksi gidecek kare alınca. Eksi 4 a c. Eksi m eksi 3. Bunun sıfırdan büyük olması gerekiyor. Çünkü iki farklı reel kökümüz var bakın. Biri sıfırdan büyük, biri sıfırdan küçük olduğuna göre birbirinden farklı değerlerdir. Evet, açalım, düzenleyelim burayı. 9m kare artı 6m artı 1. Evet, şöyle 4m ile eksi m'yi çarparsak eksi 4m ile ne olur? Artı 4m kare olur. Eksi 4m ile eksi 3 çarparsak artı 12m olur.
Eksi 4 ile eksi m'yi çarparsak artı 4m olur. Eksi 4 ile eksi 3'ü çarparsak artı 12 olur. Evet, çarpımımızı da yaptık. Son bir düzenleme yapalım. 9 değil, kaç oldu? 13 m kare oldu değil mi? M kareleri toplarsak. Bakın 9 burada, 4 de burada var. 13 m kare. 6, 18, 4 de burada 22 m. 1 burada, 12 de burada, artı 13. Sıfırdan büyük olmalı diyoruz. Evet, yine ikinci derece bir denklem var elimizde. Bunun sıfırdan büyük olması için m hangi aralıkta olmalı? Bunu bulmak için arkadaşlar ne yapacağız? Çarpanlarını ayıracağız. Çarpanlarına ayrılabilir bir ifade mi bu? Yani yine delta'dan, bu sefer bunun deltasından yararlanacağım. Deltası nedir? B kare, yani 22'nin karesi eksi 4 tane A, C. Evet arkadaşlar, 22'nin karesi kaçtır? 22'nin karesi çarpalım ben. 44 44'ten ne yapar? 484 yapar. 13'ün karesi 169'du. 169'u 4 ile çarparsak arkadaşlar. Yani şunu görebiliyoruz değil mi? Hadi bulalım, tamam. 36, 3, 24, 27, 2, 676 arkadaşlar bakın. 676. Yani 484'ten 676'yı çıkartıyoruz. Yani bunun sonucu nedir arkadaşlar? Negatiftir. Sonucunun negatif olması, delta ne zaman negatif oluyordu? Eğer bize verilen ikinci derece denklem daima aynı işaretliyse, yani kökü yoksa negatif oluyordu. O işareti de neye göre belirliyorduk? M karenin katsayısına göre. Yani bu pozitif olduğu için zaten delta daima pozitif oluyor. Şu deltadan bahsediyorum. Yani burada bu soru için delta'nın etkilemediğini görüyoruz arkadaşlar. Yani çözüm kümemiz sadece şuradan çıkacak değerler. Çünkü M'ye ne verir?
Biz bunu neden yaptık şimdi?
Efendim?
Neden yaptık ki biz bunu şimdi?
Şimdi bu soruda etki etmedi ama bazı sorularda etki edebiliyor. O yüzden göstermek için yaptım.
He, teşekkür ediyoruz ama.
Bir şey değil. M yerine ne yazarsak yazalım. Zaten bunun deltası sıfırdan büyük çıkıyor arkadaşlar. Yani iki farklı reel kök olduğu garanti. Onu da buradan anladık. Tamam.
Evet, M eleman R olmak üzere ikinci dereceden denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Kökler arasında bakın bu sefer ikisi de pozitif. Yine birbirinden farklı ama ikisi de pozitif. Birbirinden farklı olması yine delta'nın sıfırdan büyük olduğu anlamına geliyor. Köklerin ikisinin de pozitif olması çarpımlarının da pozitif olacağı anlamına geliyor. Ve yine köklerin ikisinin de pozitif olması toplamlarının da kökleri toplarsak da sonucun pozitif olması gerektiği anlamına geliyor. Evet, hemen kökler çarpımıyla başlayalım yine. C bölü A.
Hocam diğer soruyu doğru mu yaptık?
M eksi 3 bölü M eksi 1 büyük 0 olmalı.
Evet.
Neden? Sıkıntı mı var? Bakalım.
Yo hocam doğru.
Evet, doğru. Buradaki çözüm de aynısı.
Ben
Ne oldu ki?
Yanlışın cevabına mı baktın acaba?
Ha tamam, ben yanlış görmüşüm. Özür dilerim.
Ha.
Evet, devam ediyorum. Kökler çarpımından böyle bir eşitsizlik elde ediyoruz. Kökler toplamından yani eksi b bölü a'dan da eksi 2m bölü m eksi 1 büyük 0 eşitsizliğini çözeceğiz. Evet, köklerimiz neler arkadaşlar? M için kökler 3, 1, 0 ve 1. Evet, kökler çarpımı. Kökler toplamı. Tablomuzu oluşturuyorum. Bulduğumuz kökler neler? 1, 0, 3. 0, 1, 3 diye sıralıyorum arkadaşlar. Evet, çarpımın kökleri 3 ve 1. Bir paydanın kökü olduğu için kesik gösterdim. Diğerini 3, diğer kökümüz payın kökü. Yani sıfıra eşitlik yok bakın. O yüzden bunu almıyoruz. Tanımsız yaptığı için bunu da almıyoruz. İşaretimiz artı. O zaman artı, eksi, artı diye sıralıyoruz. Ve büyükleri istediği için artıları tarıyoruz. Birinci aşama tamam. İkinci aşama toplamın, kökler toplamının kökleri neler? 0 ve 1. 0 ve 1. 1 yine paydada olduğu için kesik çizgiyle gösterdiğimde almadım. Yine eşitlik yok bakın. 0'ı almıyorum o yüzden. 0 kökünü almadım. Evet, işaretimiz bu sefer ama eksi. Bakın M'nin önünde eksi var, aşağıda artı var. Eksinin artı bölümünden eksiyle başlıyorum. Artıyla devam ediyorum. Sonra tekrar eksi yapıyorum. Artıları istediği için şu alanı, bölgeyi taradık arkadaşlar. Evet, ikisinin kesişimi gördüğünüz üzere nedir? 0, 1 açık aralığıdır diyebilirsiniz. Evet, delta inceleme şimdi burada.
İşte mesela bu soruda delta'nın da etkisi olduğunu görüyorsunuz. Bir de delta'ya bakacağım arkadaşlar. Yani delta'yı incelemek biraz ekstraya giriyor aslında ama dediğim gibi sorunun garanti çözümüne de götürüyor sizi. Deltası arkadaşlar sıfırdan büyük olmalı. Nedir bunun deltası? B kare yani 4m kare eksi 4 a c. Evet, çarparsak eksi 4m ile m'yi çarptık. Eksi 4m kare yaptık. Eksi 4m ile eksi 3'ü çarptık. Artı 12m yaptı. Eksi 4 artı 4 ile pardon m'yi çarptık. 4m artı 4 ile eksi 3'ü çarptık. Eksi 12 yaptı. Bunun sıfırdan büyük olması gerekiyor dedik. Evet. Burada delta incelememiz biraz daha basit. Çünkü m kareler birbirini götürdü. Bakın 16 m 12 de karşıya atarsak büyük olmalı 12'den. Evet. Dolayısıyla m hadi bir 4 ile sadeleştirelim. 4'e 3 kaldı. M'nin 3 bölü 4'ten büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Bu asıl ön şartımız. Neden? Çünkü böyle bir şeyin yani farklı iki kök oluşabilmesi için öncelikle delta'nın sıfırdan büyük olması lazım. O yüzden ilk bunu yazıyorum. Sonra şurada verilen bağıntıya göre kökler çarpımı ve toplamını inceliyoruz arkadaşlar. Evet, buradan gördük ki m'nin 3 bölü 4'ten büyük olması lazım. Arkadaşlar 3 bölü 4 şuralarda bir yerdedir değil mi? 3 bölü 4. Yani biz az önce demiştik ki 0 ile 1 arasında ama 0 ile 1 arasında hepsi sağlamıyormuş. Çünkü bu taraf bakın şu taraf 3 bölü 4'ten küçük kalıyor. Asıl bizim çözüm kümemiz delta'yı da sağlayan, bunları da sağlayan yani 1, 2, 3 tane eşitsizliği sağlayan 3 bölü 4 bir açık aralığıdır. Eşitlik olmadığı için arkadaşlar 3 bölü 4'ü almıyorum. Şöyle göstereyim bunu almadığımı. Evet, çözüm kümemizi bu şekilde elde ediyoruz. Yani delta'yı da incelemeniz daha doğru çözüme götürecektir sizi.